Salı. Yok anlattı öyle. Bırakın onu, bırakın onu. Bırakın lan! şu onu. yaşlıyı onu. yazıklar olsun. Bırakın <laughs> onu. sen? onu. mı yaptın? Aa ilham,

abi undreis abi alsan yeter ya zaten abi abi ah çimlerde yapalım aa çimlerde yapalım şuraya gir iki dakika 2 dakika çekeyim öyle oğlum bak hep şişti ona göre bak. hep şişti Rıdvan. Evet. <Sessizlik> Oo çok Şş. görüyor musun dur, dur, Ay, Çok görüyorsun yap. Şeşkin. Görüntüye bak. Burada burada. Telefonda görüntüye bak. Müthiş ya. Buradan <Sessizlik> da direkt YouTube'a gidiyor biliyor musun? Vallahi mi? Vallahi. Canlı Canlı.com <laughs> yazın. <laughs> <laughs> Yok ne? öyle değil ya. Atabiliyorsun yani direkt. Vallahi müthiş gösteriyor. Oğlum. Yusuf. <laughs> ben takip ediyorum. Paralar olmayan diye sormak istiyorum. Şşş. Ben bak tanıyamadım ama